Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere ön satışlarda beğendiğimiz ve oldukça fazla ilgi gören iki tane projeden ve en sonunda da bir tane bonusumuz var, ondan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce sağ üstte linkini bıraktım. İki tane ödül etkinliğimiz var. Hem yeni çıkardığımız mobil uygulamamız hem de YouTube'da on bin aboneye özel iki tane ödül etkinliğimiz bulunuyor. Yukarıdaki videodan detaylarına ulaşabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına da katılım için gerekli olan formları bırakacağız. Oradan da başvurup siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşleriniz için de bizi Twitter ve Telegram kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Son dönemde biliyorsunuz Metaverse ve oyun projeleri oldukça fazla ilgi görmeye başladı. Son dönemde çıkacak olan Sidus N F T Heroes da bunların başında gelmekte. Özellikle çıkacak olan ön satış platformları ve proje ile birlikte baktığımız zaman oldukça fazla ilginin olduğunu görüyoruz. Sidus peki temel anlamda nasıl bir ekosisteme sahip? Şu şekilde Play to Earn şeklinde bir yapısı var. Yani oynayarak içerisinde token kazanabiliyorsunuz. Peki bu oyundaki ana amaç ne? Uzayda geçen bir proje. Burada on iki tane farklı yapı var. Evren gibi düşünebilirsiniz. Burada karakteriniz var. Diğer oyuncularla birlikte bu karakterinizle oyun içerisinde oynayarak token kazanıyorsunuz. Daha sonrasındaki N F T'lerle oyuncunuzu daha kuvvetli hale getirebiliyorsunuz. Şimdi white paper'ına bakalım biz, yani teknik makalesine. Teknik makalesine baktığım zaman token yapısına baktığınızda ikili bir token yapısı görüyoruz. Birincisi Sentinel token, yani Distribution D A O token'ından bahsediyoruz. Bunun total arzı üç yüz milyon ve bunun yüzde otuz beşi yaklaşık yüz yedi milyon adedi oyun içerisinde kilitli olacak. Dağılımına baktığımızda da adil ve merkeziyetsiz olma yönünde bir dağılımı var. İkinci token'ı ise oyun token'ı olan Sidus token'dır. Bunun total arzı da, yani toplam arzı da otuz milyar adet. Bunun da gene yüzde ellisi ekosistem, yani oyun içerisinde kilitli. Diğer dağılıma baktığımızda da özellikle takımın tuttuğu veya yatırımcıların tuttuğuna baktığımızda da gene iyi bir dağılım görüyoruz. Oyun şu şekilde evrenler içerisinde hareket ederek ve karakterinizle ilerleyerek yapılan bir yapı. Hatta burada belli bir espri de kullanılmış. on iki tane yapı var. Yani arsa veya evren gibi düşünebileceğiniz. Bu da en büyük kripto paralara ithafen Bitcoin One, Avalonium ya da Etheridus gibi isimlerle tanımlanmış. Bu da güzel bir espri olmuş. Şimdi peki bu neden bu kadar çok ilgi görmeye başladı? Ben size aslında şu platformları gösterdiğimde anlayacaksınız. Bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz oyun platformları için ön satış yerleri en yüksek hype'ın olduğu yerler. İşte GameFi, Red Kite, Seedify gibi, Trustpad gibi alanlara gelen ön satışta çıkan projelerin hepsi çok yüksek fiyatlara alıcı buldular I D O'larından sonra. Yani yirmi katı, otuz katı, iki yüz üç yüz katı yapan projeler var. Ve bu projeleri bu alanlardan çıktığı zaman da zaten ilgiyi oldukça fazla yükseltiyor. Bu nedenle de zaten bu proje ilgi oldukça farklı ve yüksek seviyede devam ediyor. Bunların dışında Bloktopia'nın ilk I D O'su da bu. Blockpad'de çıkacak olan. Bunlar da diğer bir özellikleri. Peki siz bu diğer, peki siz bu detayları ve diğerlerine nasıl ulaşacaksınız? Esasında şuradan ulaşabilirsiniz. Biz kripto nokta pusula Finans'ta bu ön satışlarla ilgili detayların hepsini yayınlıyoruz. Oradan girip bütün detaylarına bakabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına da linkini bıraktım. Şimdi burada kısaca değineyim. Burada iki tür bizim platformlara ayırıyoruz. Birincisi özel satış dediğimiz, özel başvuru dediğimiz kısım. Burada platformların şartlarına uymanız gerekiyor. Nedir? İşte token'ını tutmanız, stake etmeniz, cüzdanınızda tutmanız gibi maliyetli şartlar var. Bunları sağlarsanız ön satışına katılabiliyorsunuz. Diğeri de genel ve ücretsiz başvuru dediğimiz kısım ise yani whitelist'te aslında siz sadece başvuru yapıyorsunuz. Kazanırsanız bunun sonucunda gidip o platformdan bunu aynı fiyattan alabiliyorsunuz. Bu şekilde community başvuruları var. Bunda disiplinli olup şansınızı mutlaka deneyin. Çıktığında sizin yirmi otuz dolarlık bir bakiyeniz, yani bir maliyetiniz token'ı almada çok yüksek değerlenme oranlarına sahip olabilir. Bu da tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sizin portföyünüzde yatırımınızı arttırmanızı sağlayabilir. Bunu da unutmayın. Şimdi diğer bir projemize geçelim. Sidus'un dışında ikinci projemiz de Metavpad'tir. Şimdi Metavpad projesi de Bluezilla ekibiyle birlikte biliyorsunuz B S C Pad, VelasPad, E T H Pad veya tronpad gibi Pad ailesinin tamamının çıkardığı I D O platformlarının sonuncusu Metavpad. Burada da ön plana çıkardıkları Metaverse. Biliyorsunuz son dönemdeki en büyük ilgi Metaverse ve Metaverse projelerine. Metavpad'de Bluezilla ekibiyle birlikte aslında Metaverse projelerinin I D O platformu olmayı hedefliyor. Peki burada da ne yapılıyor? Buradaki en önemli espri aslında şu: arkasındaki yatırımcı ve I D O platformlarının geçmişine baktığınızda çok büyük ilgi görüyorsunuz. Çünkü B S C Pad ile başlayan süreç E T H Pad, VelasPad, PulsePad, tronpad gibi hepsi çok yüksek ilgiyle geldi. Ve I D O'su yapıldıktan sonra her biri üç yüz katı, dört yüz katı, beş yüz, dokuz yüz katına kadar fiyatını katlamış oldular. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Bunların hepsini kendiniz araştırıp başvurularınızı yapın. Bu şekilde Metavpad'e de başvuru yapabilirsiniz. Token dağılımının dışında burası bir I D O platformu olduğu için token ekonomiksine baktığınızda burada hem likiditelerini hem yatırımcılarının ne kadarına sahip olduğunu, takımın elindeki miktarın yüzde on beş gibi gerçekten az bir miktar olduğunu görebiliyorsunuz. Diğer bir özelliği de Metavpad'i eğer alabilirseniz bu da bir I D O platformu olduğu için çok ucuza siz bir platformdan garanti alım hakkı elde etmiş olacaksınız. Şu an için üç tane tier var. Explorer, Creator ve Architecture diye. Bu üç tier'dan birine sahip olduğunuzda buradaki yapılacak olan ön satışlara da katılabilme şansını sağlıyor. Peki siz buna nereden başvuracaksınız? Gene sitemizde aşağı açıklamalar kısmında detaylarını bırakırım. Burada detaylı bir şekilde gösterdik. Ya şu şekilde özel başvuru dediğimiz kısma geleceksiniz ve buradaki platformlardan herhangi birinin şartını sağlayacaksınız. Veya başvuru dediğimiz whitelist kısmına basıp burada ücretsiz bir şekilde başvurabileceksiniz. Hatta bunu birlikte yapalım. Şu şekilde bastığınızda şimdi sayfası açıldı. Ben oradan basarak, yani şuradaki başvuru linkine basarak geldim. Şimdi burada benden mail adresimi istiyor. Ben mail adresimi giriyorum. Şimdi burada sizden birçok adres isteyecek. Bu adreslerin hepsi aslında MetaMask cüzdanınızdaki kendi adresiniz. Şimdi ben şuradaki adresi kopyalıyorum. Buradaki platform adı fark etmiyor. Bunların hepsinde MetaMask çalışıyor. Bir tek tronpad platformunda Tron cüzdan kullanmanız gerekiyor. Ben şimdi o kısmı boş bırakacağım. Siz bir Tron cüzdan edinerek bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsine başvurdum ve bastım. Şimdi gördüğünüz gibi benim önüme açtı ve burada Burada benim yapmam gereken görevleri istiyor. Ben burada gelip buna basıyorum ve gördüğünüz gibi geliyorum ve uygulamaya izin ver diyorum. İzin vererek uygulamanın benim bunları yapıp yapmadığımı kontrol edecek. Şimdi bunu kabul etti. Şimdi tekrar geliyorum. Buna basıyorum. Bunu da kabul etti. Şimdi geliyorum. Velaspet'in de Twitter adresini takip etmemi istiyor. Bunu da yapıyorum. Sonra benden bu tweet'i paylaşmamı istiyor. Basıyorum ve tweet'i de paylaştı. Bunların hepsini kendisi zaten otomatik yapıyor. Siz sadece ilk başta izni veriyorsunuz. Sonra diyor ki Telegram adresine gir. Ben de Telegram adresine şuradan basarak gidiyorum. Telefondan da yapabilirsiniz bunu.
Sonrasında geliyorum. Bu da tamam. En son kısım zorunlu değil. Arkadaşlarınızla bu referans linkini paylaşarak ekstra puan kazanabilirsiniz. Ben artık Metavpad'in community başvurusunu gerçekleştirmiş oldum. Bu şekilde ben hiçbir şart koşul harcamadan ön satış başvurusunu yapmış oldum. Son olan projemiz ise bonus olarak söylediğim Atlantis Metaverse. Bu projede diğerlerinden hemen hemen aynı Universe. Burada da Atlantis'i temel alarak, yani Atlantis bildiğiniz gibi kayıp kıta Atlantis'i baz alarak geliştirilmiş bir Metaverse oyunu. Bu da Enjin Star, B S C Pad ve GameZone'da çıkacak. Bunu da aynı şekilde başvurularını buradan yapabilirsiniz. Burada biz whitelistler dediğimiz kısmı birden fazla arttırıyorsak bu aslında farklı platformların şartsız koşulsuz başvurularını koymuşuz demektir. Burada birincisi, hemen basalım ne olduğunu görelim. Bakın burada GameZone'un ve B S C Pad'in şartsız koşulsuz başvurusu. Whitelist ikiye bastığımızda da burada da bakıyoruz. Burada da kiminki? Atlantis Metaverse'ünün GameZone'la yaptığı bir community başvurusu. Bu her ikisini de yaparak siz bu başvuruları sağlamış oluyorsunuz. Eğer kazanırsanız da takip ettiğiniz zaten Telegram kanallarında kazandığınıza dair yayınlama yapıyorlar. Onları da o şekilde takip etmeniz gerekiyor. Şimdi biz burada iki projeyi size detaylı bir şekilde anlattık. Bu iki projenin de ilgisi oldukça yüksek. Bunları mutlaka takip edip koşulsuz şartsız başvurularını yerine getirin. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşleriniz için de bizi Twitter ve Telegram kanallarından takip etmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir soru varsa da aşağıda yorumlar kısmına yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.